Ah! Ne habersiniz bebeler? Marvel Rivals'ı yırtık dondan çıkar gibi gelme vaktim gelmişti. Ama ondan önce küçük Deadpool'a birkaç delik açmam gerekli. Peçeteleri hazırlayın. Ah! Ha ha! Vay be, ne habersin Pireli? Aha! Sakinleşin kardeşler. Bu sik hepinize yeter. Aa, bunu planlamamıştım. Ah! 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 Hı! Tamam ucubeler, şimdi yarrağı yediniz. Jurassic Savaş! Ay anasının Wolverine siksin sizi! Ah! Ah! Benim adım Marvel İsa! İşte bu bebeğim! Ha! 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 Ça! Ha! Evet! İşte bu yüzden 3 filmim var bebeğim. Aha! Var ya bunun üstüne bir 31'i gider. <gasps> Hay ebenin. Aa, doğru ya. İsimsiz geri döndü.